Minecraft ama maviye dokunmam yasak. Şuraları bir gezmek istiyorum ama e, bot yapmam lazım. E, tamam. Bu kolay olacak. Öncelikle hmm, şunu bir araya ayarlamam lazım. Bir dakika, şunu ayarlayacağım. Hemen şöyle. Şu tavuğu koyalım. Dört tane ayarlayacak şekilde. Tam da geldi. Şimdi bundan crafting table yapacağım. Şunları ayarlayalım. Crafting table'dan da tabii ki de bir bot yapacağım. Bot nasıl yapılıyordu bu arada? Bakalım. Bot. Şu tamam. Ah, tamam. Buldum. Yine beş tane bloğumuz blok lazım olacak bize. Bu konuda hop. Ee, ya tamam. Tamam, botumuzu yaptık. Oldukça dikkatli olmalıyım. Bir dakika. Şuradan bir şeye bakacağım. Ama e, şunu bir koyayım. Bir dakika, ben bir şey arayacağım. Ee, şurada olması lazım, bir arayayım. Arkadaşlar bir aradım, bulamadım.
Hmm. Ee, bir şey yapacağım ama şunu bir yapayım da. Şunu da yapacağım da. Heh. Tam oluyor. Çok şükür ya Rabbim. İki tane botum oldu. Bir tanesi gidene kadar. Şunu kırayım. Şimdi şunu mete, meşe teknemizi. Tekneyi neden? Aa, hayır. Ama bir hak daha ya. Bir hak, ım, bence bir hakkı da kazanabilirim. Çünkü orada bilerek olmadı. Ne yapabilirim? Biraz gezeyim diyeceğim ama bir Şimdi ne yapalım? Neyse. Şurayı iyice ya neyse, görüşürüz. Da şuna saldırıyor.